Kendim diyeceğim.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben İbo, sizinle beraber bu sefer sizinle beraber bu sefer sigaranın anlamı, eğlence ya. Ayran, e, Türkiye'nin en iyi içkisi ayran. Milli ayranım, milli içkimiz ayrandır. Biber gazı. Biber gazı neyden oluşur? Ne yapacaksın arkadaşım? Biberi kıracaksın. İçine koyacaksın. Duracak beş saniye, sekiz saniye, ya beş saniye, sekiz beş on dakika duracak. Biber sana, biber gazı sana oldu. Yani biber gazı oldu sana. Anladınız mı? Biber gazı böyle oluşuyor. Sonra sonra e, sonra e, limonata gazı. Limonatayı içine sıkacaksın. Sonra o fıs fısı şeyini yapıştıracaksın. Fıs fıs diye sıkacaksın. Tamam arkadaşlar, bay bay.